Merhaba arkadaşlar. Bugün iki matrisin çarpımını göstereceğim. Bunun için iki tane matris hazırladım. Peki nasıl yapacağız bunları? Bakın bu üç çarpı üç bir matris, bu da üç çarpı üç bir matris. Bunların sonucu kaça kaç olur? Yine üç çarpı üçlük bir matris karşımıza çıkması lazım ikisini çarptığımız zaman. O yüzden üçe üçlük bir kısım ayırıyorum ve D çarp yazıyorum. Daha sonra parantez içinde birinci diziyi gösteriyorum. Noktalı virgül ikinci diziyi gösteriyorum ve parantezi kapatıp Shift C T R L ve Enter'a beraberce basıyorum. Şu anda bu iki matrisi çarpmış olduk. Yeni versiyonlarda sadece Enter'a basmak da yeterli oluyor. Peki birinci matris üçe üç, ikinci matris üçe iki olmuş olsaydı ne olurdu? Bunun için de bakın üç çarpı üç, üç çarpı iki, üç çarpı ikilik bir matris oluştururduk. Buna özel bir yer ayırıyorum. D çarp diyorum. Parantez içinde birinci matrisi gösteriyorum. Noktalı virgül ikinci matrisi gösteriyorum. Parantezi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın bu sefer de üçe ikilik bir matris oluşmuş durumda. Peki kaça kaç olacağını bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Örneğin şu şekilde dörde üçlük bir matris. Buna da üç çarpı dörtlük bir matris oluşturalım. Bunların sonucu kaça kaç olur? üçe dört ile dörde üç çarpıldığında yine üçe üç olur. Fakat bunu bilmiyorsanız şu şekilde alanı genişçe açın. D çarp işlemini tekrar yapıyorum. Parantez içinde birinci matrisi gösteriyorum. Noktalı virgül ikinci matrisi gösteriyorum. Parantezi kapatıyorum. C T R L Shift ve Enter tuşlarına beraber bastığımda bakın bunları tamamen doldurmuş oldu. Olmayan kısımları da yok olarak almış oldu. Yalnız bunları e, silmekte zorlandığımız için bu işlemi C T R L Shift Enter'la değil, yeni versiyonlarda direkt Enter'la yapmanız. Mesela sildim. Tüm alanı seçtim. D çarp diyorum. Parantez içinde birinci dizi noktalı virgül ikinci dizi parantezi kapattım ve Enter'a bastım. Bakın ne kadarlık bir alan lazımsa kendisi bu alanı ayırmış oldu. Şimdi başka bir örnek yapalım.
Mesela şöyle olsun. Birinci matrisimiz bire üçlük, ikinci matrisimiz üçe üçlük, üçüncü matrisimiz de bire üçlük bir matris olsun. bir çarpı üç ile üç çarpı üç çarpıldığında bir çarpı üç yapar. bir çarpı üç ile üç çarpı bir çarpıldığında ise tek değeri olan bir matris karşımıza çıkar. Bunun için bakın bu kısmı ayırdım. Shift eşittir diyorum. Üçlü matris çarpıyoruz. D çarp. Parantez içinde tekrar D çarp. Parantez içinde birinci matrisle noktalı virgül ikinci matrisin çarpımı. Parantezi kapatıyorum. Sonra noktalı virgül diyorum. Üçüncü matrisi gösteriyorum. Parantezi kapatıyorum. C T R L Shift Enter dediğim zaman bu üç matrisi çarpmış olduk. Bakın bir alan seçtim. Eşittir dedim. D çarp. Parantez içinde tekrar D çarp yazdım. Parantez içinde birinci matris noktalı virgül, ikinci matris, parantezi kapattım, noktalı virgül. Sonra birinci D çarpın ikinci dizinini koymuş oldum ve parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın bu şekilde olduğunda da yine bize tek. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki dersler görüşmek üzere. Hoşça kalın.